Sevgili dostlar merhaba, hoş geldiniz. Bir Vergi Algı programında yine birlikteyiz. Konumuz yine sosyal güvenlik ve sosyal güvenlikteki E Y T. Tabii ki son ayların, son günlerin gündemi. Bu hafta başında Vergi Algı internet sitesinde bugünkü konuğumuz olan değerli yazarımız, sosyal güvenlik uzmanı Avukat Ozan Bardakçı bir iddiayı gündeme getirdi. Gündeme getirmiş olduğu iddia şuydu, bizim internet sitemizden göstermek istersek, bir nokta iki milyon yani bir milyon iki yüz bin E Y T'linin ilk maaşı eksik mi hesaplandı? Oldukça dikkat çeken bu yazıyı biz bugünkü programımızda konunun sahibi, konunun uzmanı, iddianın sahibi ve bu makaleyi yazan değerli sosyal güvenlik uzmanı Avukat Ozan Bardakçı ile birlikteyiz. Ozan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi akşamlar.
Ee, çok teşekkür ederiz katıldığınız için programa. Ee, hemen direkt soruya geçmek istiyorum. Yazmış olduğunuz bu yazı çerçevesinde e, ilk sorumuz şu. Evet, E Y T'liler başvurularını yaptılar ve ilk maaşlarını da aldılar bildiğimiz kadarıyla. E Y T'liler ve sizin e, söylediğiniz iddiaya göre bir eksik hesaplama var. Şu ana kadar da herhangi bir bunun doğru ya da yanlış olduğuna dair herhangi bir resmi e, açıklama veyahut da bir bilgi e, kamuoyuna aksettirilmedi. E, ilk sorumuz şu olacak. S S K ve Bağkur'larda ödeme günleri nasıl belirleniyor? Buradan isterseniz bir başlayalım kısaca, sonra iddianıza doğru gelmeye başlarız.
Tabii ki. S S K ve Bağkur'da aylıklar iki bin iki yılında yapılan bir düzenleme olmuştu. Emekliler banka kuyruklarında beklemesinler diye. O dönemde ödeme günleri tespit edildi. Tahsis numarasına göre kişilerin ödeme günleri var. S S K'da bu ödeme günü tahsis numarasının son rakamına göre, diyelim ki tahsis numarası dokuzla bitiyorsa kişinin on yedisine ödeme günü var. Kişinin tahsis numarası sıfırla bitiyorsa ayın yirmi altısında aylık alıyor. Buna ödeme günü deniyor. Fakat bu ödeme günü kanuni bir tanıma sahip değil. Yani yasada ödeme günü yazmıyor. Ödeme günü Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından belirlenen bir gün. Herhangi bir gün. Yani yarın Sosyal Güvenlik Kurumu ödeme günlerinde dokuzuna, dokuzla bitene on yedisine ödeme yapıyorum diyen Sosyal Güvenlik Kurumu yarın bir kararla sıfırla bitene on yedisine ödeme yapıyorum diyebilir. Bu tamamen idarenin işlerini yürütmek için belirlediği bir sistem.
Burada Bağ-Kur içinde dokuzla bitene yirmi beşine, sıfırla bitene yirmi sekizine şeklinde dört günlük bir süre ödeme günü olarak belirleniyor. Fakat kanunda geçen ifade ödeme dönemi. Ödeme döneminden kasıt şu: İki ödeme arasındaki dönem. Yani herhangi iki ödeme arasındaki döneme ödeme dönemi deniyor. Dolayısıyla Nisan'da maaş aldıysanız, Mayıs ayında maaş alana kadar, Mayıs'ta maaş aldıysanız, Haziran'da maaş alana kadar bir ödeme dönemi geçiyor. Ödeme döneminin anlamı da zaten aylıklar kesilirken, yeniden bağlanırken nasıl yapılacağına dair bir dönemi ifade ediyor. E Y T'liler aylık bağlandığında Nisan ödeme dönemi içerisinde aylığa hak kazanıyorlar. Zaten E-Devlet'te baktıklarında aylığın başlangıç tarihini bir Nisan olarak görürler. Çünkü E Y T'liler Mart ayı içinde başvurdular. Bugün beş Mart'ta başvuranda, yirmi beş Mart'ta başvuranda E Y T kapsamında bir Nisan tarihinden itibaren emekli. bir Nisan tarihinden itibaren sağlık hizmetleri açılıyor. bir Nisan tarihinden itibaren bütün işlemleri emeklilik üzerinden yapılıyor.
Evet. E, şimdi E Y T ile birlikte bir başka şey daha gündeme geldi ve e, bir düzenleme yapıldı. O da alt sınır aylığı kavramıydı. Ne demek alt sınır aylığı? Bunu da isterseniz vatandaşlarımıza açıklayalım.
Alt sınır aylığı iki bin on dokuz yılında hayatımıza girdi. iki bin on dokuz yılında bin lira olarak alt sınır aylığı belirlendi. O tarihte beş yüz liralar, altı yüz liralar emekli aylığı olarak bağlanıyordu. Fakat iki bin on dokuz yılına bakıldığında asgari ücret iki bin Türk lirası. Asgari ücret iki bin Türk lirası iken alt sınır aylığı bin lira olarak belirlendi. Çünkü beş yüz lira, altı yüz lira gibi aylıklar bağlanıyordu. S S K kapsamında bağlanan son dört yıldaki, beş yıldaki aylıklara baktığımızda bu aylıklar iki bin öncesinde hizmetleri olanlar için. Bu Sosyal Güvenlik Kurumu sitesinde yayınlanmış verilerden derlenen bir tablo. iki bin öncesinde hizmeti olan, iki bin yılından sonra hiç çalışması olmayan bir kişiye iki bin on dokuz yılında bağlanan aylık miktarı bin liranın üzerinde. Yani alt sınırın üzerinde.
Evet.
iki bin yılından sonraki çalışmaları olanlar için zaten bu alt sınır getirildi. Çünkü iki bin yılından sonra, iki bin sekiz yılından sonra aylık bağlama oranları düştüğü için aylıklar düşmeye başladı.
Hı hı.
iki bin yılından önce hizmetleri olanların bu alt sınır çıktığında aylıkları zaten alt sınırın üstündeydi. Bugüne geldiğimizde, iki bin yirmi üç Nisan ödeme dönemine geldiğimizde beş bin liralarda kalan bir S S K iki bin öncesi hizmetlerin en düşük aylığı var. Yine Sosyal Güvenlik Kurumu'nun genelgesine göre iki bin yılından sonra hizmetleri olan kişiye Sadece iki bin yılı sonrası hizmetleri olan kişiye bağlanan aylık üç bin altı yüz on iki Türk lirası. Yani aslında bu alt sınır uygulaması olmasaydı bugün çok sayıda kişi üç bin altı yüz on iki lira, üç bin altı yüz yirmi lira, üç bin altı yüz elli lira aylık alacaktı. Çünkü sistem aylıkları iki bin sekiz sonrasında daha düşük oranlarla hesaplıyor. Dolayısıyla aylıklar düşüyor. Bu nedenle alt sınır uygulaması getirildi.
Evet.
bin lirayla başladı. Bu yılın başında beş bin beş yüz Türk lirasına çıktı ve sonrasında da yedi bin beş yüz Türk lirası oldu.
Hı hı. Evet. Çok teşekkürler bu açıklama için de. Ee, şimdi sizin iddianıza gelelim. Orada bir kavram daha var yine, belki o iddiayı açıklamadan önce. Kıst aylık kavramı var. Bir ondan bahsedelim. Ondan sonra da eksik ödendi dediğiniz tutar neden kaynaklanıyor? Onu bize biraz anlatır mısınız?
Kıst aylık denen ödeme kişinin Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından belirlenen ödeme günüyle ilgili. Kişinin tahsis numarasının sonu eğer yirmi altı e, ödeme gününe denk geliyorsa, böyle bir durumda kişiye ilk yirmi beş gün için bir ödeme yapılıyor. Çünkü aylıklarını yirmi altısından yirmi altısına ödeyecek. Sistem on sekizinden on sekizine, yirmisinden yirmisine kişilere ödeme yapıyor. İşte bunu ayarlayabilmek için bir Nisan ile ödeme günü arasında bir kıst ödeme yapıyor. Bu kimisi için on altı günlük, kimisi için yirmi yedi günlük bir ödeme. Bakın ayın on sekizine aylık alan biri on yedi günlük ek ödeme alır. Bu ödeme kıst ödemedir. Ayrıca bir ödemedir ve Nisan dönemine ilişkindir. Dolayısıyla aslında ödenen bütün paralar Nisan ödeme dönemine ilişkindir. beş Nisan günü çıkan kanun emekli aylıklarının Nisan ödeme dönemi itibariyle en düşük yedi bin beş yüz Türk Lirası olduğunu belirledi. Kanuna göre Nisan ödeme döneminde en düşük emekli aylığı yedi bin beş yüz Türk Lirası. Fakat aylıklar yapılırken bu kıst ödemeler en düşük beş bin beş yüz lira olacak şekilde ayarlandı. Dolayısıyla kişinin ödeme gününe kadar geçen, kimisinde on yedisine kadar, kimisinde yirmi sekizine kadar geçen sürelerin ödemeleri eksik yapıldı. Örnekle açıklayacak olursak, eğer bir kişi E Y T kapsamında başvuru yaptığında kendisine eğer ayın yirmi biri ödeme günü olarak belirleniyorsa bu kişiye yirmi günlük ödeme yapılması gerekiyor. Buna kıst ödeme deniyor. Bugün yedi bin beş yüz Türk lirasının bir günlük ödeme karşılığı iki yüz elli liradır. Yani bir kişiye kıst ödeme yaparken her gün için iki yüz elli lira ödenmesi gerekir. Dolayısıyla örnekte olduğu gibi Ödeme günü on yedisi olan ve on altı günlük kıst ödeme alacak kişiye on altı çarpı iki yüz elliden dört bin beş yüz Türk lirası ödeme yapılması gerekiyor. Ama bu kişiye, düzeltiyorum, dört bin lira ödeme yapılması gerekiyor.
Evet.
Ama bu kişiye iki bin dokuz yüz otuz üç Türk lirası ödeniyor. Dolayısıyla bu kişinin bir kaybı var. Ve bu kayıp bin altmış altı lira. Eğer kişi aylıklarını yirmi sekizinde alıyorsa bu kişinin kaybı çok daha fazla. Çünkü yirmi yedi günlük kıst ödeme alacak. Bu kişiye ödenmesi gereken tutar altı bin yedi yüz elli Türk lirası. Ama bu kişiye dört bin dokuz yüz kırk dokuz lira ödeniyor. Bu kişinin kaybı bin sekiz yüz Türk lirası. Bu kişiler Nisan ayı içinde, Nisan ödeme dönemi içinde aldıkları kıst ödemeleri eksik aldılar. Henüz şu an aylıklarını almadıkları için bunun farkına varmadılar. Ancak önümüzdeki günlerde bunun çok daha anlaşılır olacağını düşünüyorum. Benim tek tavsiyem, kişi ödeme gününe göre kıst aylığını hesaplarken günü iki yüz elli Türk lirasıyla çarpsın. yirmi gün ise, yirmi beş gün ise buna göre değişecektir. Kişinin kıst ödemesinin yapılması gereken günlük tutarı iki yüz elli Türk lirasıdır. Ancak Sosyal Güvenlik Kurumu ilgili dönemin hesabını beş bin beş yüz Türk lirası üzerinden hesapladı. Bu kanunun ödeme dönemi kavramıyla uyumlu değil.
Evet. Rakamları aşağı yukarı görmüş olduk orada e, ne kadarlık bir eksik olduğunu. Peki bu durumda e, E Y T'li olan bir milyon iki yüz bin kişinin ne yapması gerekiyor? O konudaki e, izleyecekleri yol ne olacak bu kişilerin?
Öncelikle E Y T'lilere hayırlı olsun. Aylıklarını aldıklarında önce bir e, aylıklarını hesap etsinler. Aylıklarının içinde iki ödeme var. Bunlardan biri ödeme gününden itibaren bir ay boyunca geçerli olan aylıkları. Bizim sistemimizde aylıklar peşin olarak ödeniyor. Yani emekli aylığını aldığında bir aylık bunu peşin almış oluyor. İşte peşin olmayan ayın biriyle ödeme günü arasındaki tutarı gün başına iki yüz elli liradan hesaplamaları gerekiyor. Eğer burada bir eksiklik varsa bu konuyu belirtip kanunla yedi bin beş yüz Türk lirasının alt sınır olarak belirlendiği, kendilerine yapılan günlük ödemenin ise yedi bin beş yüz Türk lirası üzerinden yapılmadığını, işlemin düzeltilmesini ve gerekli ödemenin yapılmasını talep edecekler. Bunun için çok karmaşık bir dilekçeye gerek yok. Aylık aldıkları yerlere başvurabilirler. CİMER üzerinden başvurabilirler. Çeşitli internet ortamlarında bu başvuruları yapabilirler. Eğer başvurularına olumsuz cevap gelirse de Kamu Denetçiliği Kurumu'na yine ücretsiz gidebilirler. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Dilekçe Komisyonu'na gidebilirler. Sonuç itibariyle sosyal güvenlik hakkı bizim insan hakları kapsamında değerlendirdiğimiz haklar. Ve sosyal güvenlik hakkının ikinci boyutu mülkiyet hakkına dönüşmesi. Yani sosyal güvenlik kapsamında aldığınız haklar paraya dönüştüğü andan itibaren mülkiyet hakkı ortaya çıkıyor ve mülkiyet hakkının ihlalinin de hukuk aleminde ciddi ağır sonuçları var. Yani bu anlamda kurumların da bu konularda ciddi anlamda sigortalının haklarını da göz ardı etmemeli diye düşünüyorum. Ancak bunu çok kolay bir genel yazıyla da düzeltebilir Sosyal Güvenlik Kurumu. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun elinde böyle bir imkan var. Yani az önce örnekte gördüğümüz gibi bin sekiz yüz Türk Lirası dediğimiz tutar bugün bir bayram ikramiyesi. Bakın bayram ikramiyesi iki bin liraya çıktı. bin sekiz yüz lira neredeyse bir bayram ikramiyesi. Dolayısıyla Sosyal Güvenlik Kurumu yöneticilerinin de ve Sayın Çalışma Bakanı'nın da bu konunun hassasiyetini ve bu insanların haklarının teslimi konusunda duyarlı olduğunu, olacağını düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz Ozan Bey. E, aydınlattığınız için ve kamuoyunu bu konuda bilgilendirdiğiniz için. E, E Y T'lilerin bayrama girerken bu belirttiğiniz ek ödemeyi de, hak etmiş oldukları ek ödemeyi de almaları suretiyle sorunun giderilmesini bekliyoruz, umut ediyoruz. E, son sözü ben size bırakıyorum.
Çok teşekkür ederim Nazmi Bey. Tüm E Y T'lilerin emekliliğini tekrar tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Alt sınırın altında kalan E Y T'liler, yani aylıkları yedi bin beş yüz Türk Lirası'nın altında kalan E Y T'liler kendilerine yapılan kıst ödemeyi kontrol edebilirler. E, kontrol sonrasında bir gün için iki yüz elli Türk Lirası'nın altında bir hesaplama yapılmışsa evet bu farkı istemeleri gerekiyor. Çünkü bu farka ilişkin ödeme Nisan ödeme dönemi içerisinde yapılan bir ödeme. Dolayısıyla eksiklik varsa haklarını da tam anlamıyla almaları gerekir.
Tekrar çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgi için. Bizi izleyenlere de izledikleri için teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar.